Hiç korkma hayatım. Müdür beye hiçbir şey söylemem. Aramızda.
Tamam, sağ ol.
Affedersiniz efendim. Ayşegül'e dans edebilir miyiz?
Tabii ki. Tamam, hadi gel.
Acaba terbiyesizlik olarak algılamazsınız. Beraber da dans edebilir miyiz?
Rica ederim.
<laughs> Buyurun.
Murat çatlasın şimdi. Dans var mıymış yok muymuş görsün. Naci! Dans edelim mi?
Biz, ikimiz. Yo yo yo. Murat'ı kıskandırmak için benle dans etmeni kaldıramam. Hem ben bu olayı Fethi kardeşimde daha önce görmüştüm. Sonu çok trajik bitiyor.
Sanki çıkma teklif ediyorum, hayret bir şey. Dans edelim diyorum canım. Benle dans etmezsen ben de Toygar'la dans ederim. Değil mi Toygar?
Aa, ben Rüya Hanım'la dans ediyorum.
Aa, evet, Toygar'la dans ediyoruz.
Naci, Ceren Hanım'la dans et.
Ya abi ya.
Hadi.
Toygar.
Oh, illa şov yapacaksın.
Hadi düzgün dans et.
Fatma Hanım öldürme, yürü ortaya.
Ay ben bilmem ki Koç Bey.
Aa yapmayın lütfen ya.
Ay.
Gelin gelin gelin. Buyurun.
Melda, bak biz dans etmeye başladık. Herkes arkamızdan geldi, görüyor musun?
Ay eski mezunlar ne kadar mutlu gözüküyor.
Tabii. Bizim Kerem'le Canan. Bunlar sıra arkadaşıydı. Flört ettiler, sonra evlendiler. Ayşegül'le Selim gibilerdi. Belli olmaz.
Ay ne güzel. Ya Fethi ile Berna neredeler?
Aa, onları unuttum. Kapıda kaldı çocuklar.
Müzik çok güzel.
Ay üf. Yeter artık ya. Ay ben çok sıkıldım, gidiyorum.
O senin sorunun. Beni alakadar etmez.
İyi. Rozetleri buraya bırakıyorum, sen söylersin.
Çocuklar kusura bakmayın, unuttuk sizi burada. Hadi gelin içeri.
Hocam Berna da tam istifa ediyordu.
Çocuklar hepimiz çok eğleniyoruz. Hadi gelin.
Hadi Berna'ya dans et hadi.
Hayır.
Ay Allah korusun.
Sen bakma, bunun gibiler 20 sene sonra burada buluşur. Pilav güne tekrar kucaklaşırlar. Hadi gel Melda gel.
Seni maymun seni. Amma da sevimli oldun ya. Konuşamıyorsun bile. Oh ne güzel.
Nasıl gidiyor Dumancığım?
Vallahi oradan muza birkaç atakta bulundu ama başarılı olamadı. Artık el aynadan buraya geçemiyor.
Ayşegül onu sıkı değiştirmiş.
Nasıl gitti sen anlat.
Çok iyi gitti Dumancığım. Artık o dükkanı kiraladım. Kiracı bir haftaya kadar dükkanı boşaltıyor. Anahtarı teslim alır almaz hemen dekorasyon işine başlıyorum. Yani önümüzdeki ayın başında şehrin en merkezi yerinde mükemmel bir kafem oluyor Dumancığım. Ne kadar mutlu olduğumu bir bilsen. Çok mutluyum, çok.
Eşiniz beyefendi çok meşgul bir adam galiba. <laughs> Pek görüşemediğinize göre.
Çok yoğun bir iş ve çalışma temposu var. Ayrıldığımızdan beri görüşmedik.
Öyle mi? <laughs> Affedersiniz. Nasıl üzüldüm anlatamam ya.
Evet evet.
E o zaman dans edelim ya. Hadi.
Murat'a bak nasıl dik dik bakıyor.
Biliyordum Murat'ı kıskandırmak için benimle dans ettiğini. Bırak.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Toygar'a söylerim bak.
Oh, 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 oh. Ya vallahi ben sıkıldım ya. Dans etmek istemiyorum ya.
Bana bak edeceksin. Bak senin de bana bir gün işin düşer, ben de o zaman sana yardım ederim. <laughs> Tamam canım.
Tamam.
Hadi. <laughs> Aa, evet.
Koskoca okulda sadece ikimiz mi kaldık?
Bak, dans etmek istiyorsan git başka sınıfın erkeklerine musallat ol. Benim işim var.
Ay, ben zaten istesem bütün okulun erkekleriyle dans edebilirim canım.
Hala şımarıksın, farkında mısın?
Ah, evet, ben kendimi böyle seviyorum. Ayrıca sen burada yalnızsın, sana gelip arkadaş olayım diye geldim ama... Yani maşallah hakaretlerinden de geçilmiyor. Ben gidiyorum canım.
Dursana bir saniye.
Ne var?
Aslında gel biz dans edelim.
Hah, işte duymak istediğim şey. Gel.
Hayır, bu tarafta.
Hayır, ben burada dans etmek istiyorum.
Ya Tuğçe!
İşleşelim mi Naci?
<laughs> Bir sen eksiktin ya.
Geri zekalı. Ben ikisini barıştırmaya çalışıyorum. Hadi yap şunu. Hadi.
Tamam. Ceren, seni Murat'a bırakıyorum.
Aa, hayır istemiyorum.
Hayır, seni Murat'a bırakıyorum.
Hayır istemiyorum.
Hadi Tuğçe, 1, 2, 3.
Hayır ya. Nasıl? Dans var mıymış yok muymuş?
Ben burada öyle göbek atılacak, kurt dökülecek bir ortam görmüyorum.
Sen de çevir kazı yanmasın. Buna ne dersin? Oh oh! Oh oh! Ukala! Çok bilmiş! Oh! Oh!
Senden özür dilememi bekliyorsan dilemeyeceğim. Ayrıca şu an çok komik gözüküyorsun.
Aa! Ay canım klasını bozuyorsam git hemen başka bir kızla dans et şekerim. Ben hayatı istediği gibi yaşayan biriyim. Oh! Oh!
Ceren! Ah! Barışmadınız mı?
Hayır.
Rüya Hanım hadi.
Efendim Toygar.
Herhalde burada herkesin önünde dans etmeyeceğiz.
Ediyoruz işte.
Oh! Oh! Oh!
Çok iyi bir adama benziyor.
Evet öyledir. Yalnız olmaktan müzdarip.
Sonradan kendi de utandı galiba. Gerçi yanlış bir hareket olmadı bana karşı.
Aslında öyle biri değil. Yani biz aramızda onunla çok uğraşıyoruz ama sevgimizden yani.
Ayşegül'cüm. Zamanı geldi bence.
Halan haklı Ayşegül.
Ferit eski haline çevirirsem seni benden ayıracak.
Ama onu bu halde bırakamayız.
Eğer izin verirseniz onu bahçeye ben getirmek istiyorum.
Ya hiç içimden gelmiyor.
Ama yapmak zorundasın Ayşegül.
Keşke hep böyle kalsa da ben de hep annemle olabilsem.
Canım benim.
Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin küçük hanım. Yarın SDDK mahkemesine çıkıyorsun. O kadar.
Ona verilecek bir ceza varsa lütfen bana verin. Çok özlemiştim, dayanamadım, mesaj attım. O da beni yanında istedi. Onun bir cezası olacaksa lütfen bana verin. Ayşegül'e bir şey yapmayın.
Artık düşüneceğiz.
Canım anneciğim benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.